Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Minecraft oynayacağız arkadaşlar ve yanımda Murat var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bu bölümümüzde ne yapacağız? Söyle.
Diamond bulmaya gidiyorum.
Aynen abi, doğru bildim. Bu bölümümüzde arkadaşlar Diamond bulmaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden gel Murat, beni takip et kanka. Abi gel bak, şuradan gidiyoruz. Hatta bir önceki videoda bu yolu göstermiştik arkadaşlar. Gel. Lan ne yapıyorsun? Tamam, ben kırıyorum. Gel abi. Neredesin?
Arkandayım.
Abi atlayacağız ya. Lan. Allah.
Atladım be ya.
Aynen. Gel abi. Şu toprak yönlerini unutmayalım.
Ya bana vuruyor ya.
<laughs> Oğlum var ya. Gel hadi. Şu kömür de kazan. Ben maden.
Lan vurma.
Aslas.
Kömürleri kazayım mı?
Kaz. Hepsini değil, birkaç tane. Creeper, creeper.
Yemin et.
Yemin. Creeper. Patla.
Öldü mü?
Oh. Öldü. Patladı. Gel abi. Demir çıktı abi. Oley, çok iyi.
Ne?
Demir çıktı.
Meşale koysana.
Kanka gel. Gel abi.
Neredesin?
Arkandayım.
Buradan gitsen.
Arkadaşlar bu bölümde diamond harbi bulmaya çalışacağız. İnşallah buluruz.
Bir şey görmüyorum.
Oha. 10 demir var.
Bir şey görmüyorum.
Kör müsün? Abi gel, çıkışı buldum.
Meşale koy.
Gel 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 gel.
Meşale koysana. Ben kör, şu an hiçbir şey görmüyorum.
Hop. Hop. Gel.
Oh.
Gel bak buradan. Hay ben senin ya.
Ne oldu?
Abi gel.
Neredesin oğlum?
Ha buldum evi, gel.
Ha tamam.
Oha. Oha.
Ha.
Başka bir yerden çıktık.
Oha.
Değil mi?
Aynen onun ikinci yolundan çıktık. Gel. Yazımı görüyorsun.
Nereden?
TP at.
Boş ver abi, atmıyorum.
TP atmayı biliyor musun? Bilmiyor musun? Lan mor creeper.
Gördüm gördüm tamam. Gördüm abi, tamam geliyorum.
Abi patlattı ya. Gel şurayı kapatak. Salak ya.
Domuzu öldüreyim mi arkadaki?
Yolu da kapatınca sıkıcı oluyor. Toprağım var.
Yok.
Aferin.
Kazayım mı?
Yok kazman gerek yok. Tamam. Oğlum.
Ben taş kazma alacağım.
Ben senin var ya.
Alıyorum tamam.
Arkadaşlar zaten var.
Yemek varsa alıyorum tamam mı Enes?
Al. Arkadaşlar zaten beni biliyorsunuz. Ben bir hacker'ım. Şimdi size öyle bir hackerlık yapacağım ki hem de Murat'ın önünde.
Lan. Abi.
Anam. Ya. Yapmayacağım çünkü. Çok açım. Çok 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 çok.
Beni niye öldürdün? Lan öldürme dur. Bir şeye bakacağım. Görüşürüz.
Bok yaparsındır. Gel oraya, demirlerimi çaldım abi. 64 demirimi çaldım.
Asta asta asta.
Abi koşamıyorum.
Za işte suda öleceğim. Öleyim mi suya? Atayım mı hepsi suya lan? Atayım mı? Tamam lan vereceğim dur. Vereceğim vereceğim vereceğim. Tamam gelme. Lan vereceğim vurma.
Seni öldürmeyen adam olmaz.
Lan
<laughs>
şu an evin yolunu kaybediyorsun herhalde.
Tamam lan. Lan bırak peşimi.
Hep TP atacağım. Gel oğlum bak seni öldürmeyen adam.
Uyuyorum.
<laughs> O kadar. Adamın hesabını bozmayacaksın. Hop hop. Şimdi ne bok çalacağım?
Lan bir şey çalmadım. Vallahi bir şey çalmadım lan. Bak işte bir şey çalmadım lan. Bakıyorum sandıkta ne var diye, ne yapıyorsun? Bak yeter ya.
Sana vurmak o kadar eğlenceli ki. Ah, ananı ananı. Oha.
Bir şey almadım vallahi. Lan vurma.
<laughs>
Hadi gel vur.
Aynen abi.
Demir alayım mı? Set yaptım.
Alma alma.
Almadım almadım lan, almadım.
Al. Uyu lan.
Zabıta. Kalktın mı sen lan? Ben hayırdır kalkamıyorum lan.
Niye kalkamıyor?
Ah kalktım. Sabah mı? Değil. Sen de sabah mı?
Yat abi yat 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 yat.
Ya orada ben yattım. <laughs> Kanka yanlışlıkla vurdum lan. Lan vurma.
Yat. Be.
Oh be.
Lüptünü çok ne? Ateş basınca.
Taş kazma varsa alıyorum.
Lüptünü.
Taş kazma varsa alıyorum.
Hı?
Taş kazma var. Taş kazma yok lan.
Oğlum bitirdin de bana vurarak.
Vurmadım lan. Lan chest.
Yataktayken vurdum ya bitti.
Ne?
Şu an adamın ne diyor? Gel gel vereyim.
Lan yeter.
64 şeye çalmış.
Çalmadım ki.
Ne yapıyordun öyle?
Dur yanlışlıkla bir şey aldım. Geriye koyun bak. Sakin ol. Lan vur.
Dalga geçiyorsun lan sen.
Lan Allah belanı versin ki almadım.
Versin. Son tek kuruş, tek kuruş, tek kuruş, tek kuruş. Torpil, tor, dur sen. Lan gel lan gel.
Hop. Bak şimdi seni nasıl trolleyeceğim. Tamam abi. Hop taklaya gel. <laughs> Abi gel daha mutlu.
Oha lan yeter. Bak bir daha yaparsan.
Al lan al. Al.
Vurma bak. Kazma yok ki. Demir kazma alayım mı?
Yo alma.
Ama az kalmış daha ben.
Az kalmışsa al.
Bak atayım sana da bak ne kadar az kalmış diye.
Tamam tamam al. Al.
Aldım.
Al. Al tahta var şuradan.
Demirimi çaldım kaçıyor. Demir çaldım he.
Yemin et.
Şaka yaptım lan. Harbiden şaka yaptım. Bak vurma. Bak vurma. Bak yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Özür dilerim.
Bak bize vuruyor.
Lan yanlışlıkla vurdum. Geri geri koşan ilk insan. Sen gülünce ben de gülüyorum lan. Lan yeter.
Oh wait, get out the way, get out the way. Gel lan.
<gasps> Demir alacağım. Alayım mı? Oha. Almadım lan, bak vurma.
Lan! <laughs> Ya. Canavar kaç kez öldüm. Bakayım. Lan bakılmıyor. Oha bayağı öldürdüm abi.
Ben gidiyorum, bay bay.
Ne aldın lan?
Vallahi bir şey almadım, yemin ederim ki. Allah Kur'an çarpsın. Lan ne oluyor? Lan ikide bir tepeleniyormuş.
Oh wait, get out. <laughs> Tepe. Herkesin işi. Tepe.
Yeter artık, trollemeyelim.
Tepe.
Artık trollemeyelim.
Tepe. Tepe.
Artık trollemeyelim, yeter ya.
Çüş. Çüş.
Lan artık trollemeyelim, yeter.
Çüş. Lan.
Geri geri kaçıyorum.
<laughs>
Tepeleme ben gidelim.
Belki geleceksin.
Trollünü. Video boyunca seni öldürdüm var.
Yeter Enes ama.
Bu son, bu son. <laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Tamam Enes, bu son bak.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan yeter.
Görüşürüz. Hop.